Niye ıslattın bugün beni? Hı?
Üç.
Hı?
Şaka yaptım.
Şaka mı? Öyle şaka mı olur kız?
Hı.
Bir de içine buz gibi suyu doldurmuşsun. Dondum, dondum, dondum. Mikrop. Çocuklarda cennet kokusu olurmuş biliyor musun? Oh.
Çeşme yapmadığı için.
Hı?
Tamam.
Hayır. Çocuklarda öyle olurmuş. Cennet kokusu olurmuş. Sadece çocuklarda olurmuş. Ama siz büyüyünce geçecek o. Siz de çocuklarınızda göreceksiniz cennet kokusu. Şşt. Sana ceza keseceğim. O beni ıslattığın için.
Niye?
Ne demek bu? Büyük ceza keseceğim sana. Sen çarpım tablosunu öğrendin mi?
Öğrendim biliyorum.
Hepsini biliyor musun? Tamam mı?
Evet.
Soracağım bak.
Sor.
sekiz kere sekiz.
altmış dört.
yedi kere sekiz.
elli altı.
altı kere sekiz.
kırk sekiz.
dokuz kere dokuz.
seksen beş.
yedi kere yedi.
kırk dokuz.
dört kere dokuz.
otuz altı.
Ben bile unuttum lan ne soracağımı. üç kere beş.
on beş.
altı kere beş.
otuz.
Hmm. yedi kere on beş. on. dokuz. sekiz.
Bir dakika.
yedi.
yedi.
altı. beş.
beş.
dört. üç. iki.
yüz beş.
bir. <laughs> Ama kopya aldın.
<laughs> Ya ama ne ne?
<laughs> Kopya aldın ama.
Tamam yeniden sor.
He?
Yeniden sor.
Kopya aldın.
Yeniden sor.
Tamam, son soru.
Sor.
altı kere on beş. on. dokuz. sekiz.
Bir kere altı.
yedi.
Altı. Yedi.
altı.
Yetmiş. Yetmiş.
beş.
Sallama.
dört.
Yetmiş.
altı kere on beş ya. altı kere on beş.
Ha. Bir dakika. Yetmiş üç mü?
altı kere on beş.
Ya.
Ya koca çarpım tablosunu biliyorsun. altı kere on beşi bilmiyorsun ya.
Ya kağıtsız yapamıyorum.
Sen nasıl bir... Ee, e,
Ama sen çok az süre veriyorsun.
on saniye çok bile ya.
Yok az.
Bak nasıl yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyorduk? altı kere on beş.
Hmm.
altı kere on.
altmış.
Ne kaldı?
beş,
altı kere beş.
otuz,
otuz altmış daha.
seksen,
otuz altmış daha.
otuz, altmış daha. doksan.
Ha, bitti. Senin uykun gelmiş. Uykun gelince sen soruları cevaplayamıyorsun. Çok kolay soruları yapamıyorsun. O zaman yatalım.
Tamam.
Hadi bay bay.